Tesettürle başörtüsü aynı kelimeler değildir. Başını örtmek, hatta başını en güzel bir şekilde örtmek tesettürün sadece bir parçasıdır. O yüzden başı örtülü ama diğer kıyafet şekli uymayan bir hanıma bu muazzam tesettürlüdür demek doğru olmayacaktır. Onun gibi vücut kıyafetlerini tamamen bol giyinmiş ama sadece başını kapamamış bir kadına da bu tesettürün hiçbir parçasını uygulamamıştır demek, bu da doğru değildir. Tesettür bir bütünün adıdır. Baştan tırnağa kadar içeren bir bütünün adıdır. Tesettür sadece başörtüsü demek değildir. Bu çok önemli bir olay. Bunu iyice anlamamız lazım. Çünkü tesettür giyinmek de demek değildir. Yani muazzam bir şekilde tesettür kıyafetlerine riayet eden bir kadın tesettürü bozabilir mi? Bozabilir. Konuşması ve davranışlarıyla da o tesettürü bozabilir. Yani tesettür sadece mükemmel bir şekilde kıyafetin adı da demek değildir. Hem kıyafet uyacak hem de tesettürün ahlakları oturacak. Bunun tamamına tesettür demedikçe bu meseleyi tam anlatabilmiş olamayacağız.